Bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
İsmim Mustafa Öztürk. Gebze Teknik Üniversitesi Fizik Bölümünde öğretim görevlisi olarak çalışıyorum. Doçentlik unvanımı da yakın zamanda aldım. Çalışma alanımız magnetizma alanı. Magnetizma deyince çok geniş bir alan. Bütün disiplinleri böyle birçok disiplini fizikten, kimyadan, biyolojiden her alanı kapsayabilecek bir alan. Daha spesifik olarak da nanoteknoloji üzerine, nanomagnetik malzemeler üzerine çalışıyorum.
Evet, çalıştığınız alanı tercih etme sebebiniz nedir?
Çalıştığımız alanı, yani şimdi aslında işin en başından başlarsak çalıştığımız alan derken bir fizikçilik kısmı var. Sonra üzerine gelmiş olan bir magnetizma kısmı var, bir de nanomagnetizma kısmı var. Fizik olarak baktığımız zaman fizik ta tarih boyunca bir doğa felsefesi olarak görülmüş. Yani hatta Newton bile kendisini bir fizikçi olarak ifadelendirmez, doğa felsefeciyim diye tanımlar. Tarih boyunca da bu isimle bizim tarih boyunca bildiğimiz büyük insanlar, büyük isimler, İbn Sina'lar mesela işte tıp alanında da çalışan çok önemli bilim insanları kendilerini doğa felsefecisi olarak tanımlar. Çünkü fizik doğayı anlamaya çalışan önemli, en temel bilim dallarından birisi. Bu da tabii çocukluktan beri eğer siz bir şeyleri merak ediyorsanız doğa üzerine çalışmaya başladığınız andan itibaren fiziğe karşı bir merakınız artıyor. Fiziğe başlangıç noktamız böyle. Sonrasında magnetizmaya doğru kaymamız. Magnetizma dediğimiz gibi çok geniş bir alan. Bunun içerisinde de nanomagnetizma çalışıyoruz. İlk başta cazip gelen kısımlar bana aslında bilgisayarların hard diskleri, çocukluğumuzdaki kasetler, sonra diskler, disketler vesaire derken bu alanın çalışıldığı bir alanın olduğunu fark etmemle beraber aslında işe biraz daha derinlemesine nanoteknoloji üzerine devam etmeye başladık. Nanomagnetizma da tam bu eksen etrafında biraz işin elektronik kısmı var, biraz fizik kısmı var, biraz da malzeme kısmı var. Bu nanomagnetizma hepsinin ortasında çok disiplinli bir alan olarak devam ediyor. Biz de bu alanı çalışıyoruz.
Peki bu alanda çalışmak isteyen bireylere tavsiyeleriniz nelerdir?
Şimdi nanoteknoloji ve nanomagnetizma nanoteknolojinin bir kısmı. Şimdi işte böyle fazlar olarak ifade edilir. Böyle bazı önemli atılım yapan hem teknik anlamda hem de teknolojik anlamda Ürünlerin diyelim. İşte otomotiv sektörü 1800'lü yıllarda başlayıp böyle bir 20 yıllık bir gelişme fazı, sonra 50 yıllık bir gelişme fazından sonraki atılım fazları. İşte lokomotifin, elektroniğin, tekstilin, bilgisayarın her birinin farklı farklı fazları var. Şu anda da biz nanoteknolojinin esasen baktığımızda daha giriş fazındayız. Daha sonra bu zamanla işte önümüzdeki 5-10 yıl içerisinde daha da oturacak ve daha sonra çok daha önemli ürünler piyasaya çıkar hale gelmiş olacak. Dolayısıyla nanoteknoloji gelecekte bizim hayatımızda şu anda birçok alanda kullanıyoruz. Daha geniş anlamda yer alacak. Ülkemizin de bu anlamda önemli atılımlar ve yatırımlar yapmaya ihtiyacı var. Dolayısıyla ben gençlere bu alanlara doğru, ilgisi olan gençlerin bu alanlara yönelmesini muhakkak ki tavsiye ediyorum.
Sizce hangi özelliklere sahip bireyler lisansta fizik bölümü okumaya yönelmeli?
Yani aslında yani bu tercih meselesi biraz zor bir karardır insanlar için. Çoğunlukla insanlar biraz daha ekonomik sebeplerden dolayı kendisine gelir getireceği mesleklere doğru yönelmeye başlarlar. Fizik ise temelde biraz sevmekle alakalı bir alan olmakla beraber aslında işin detaylarına inildiğinde herkesin sevebileceği bir alan. Şöyle birkaç örnek belki vermek gerekir. Hani biz hayata bazen başladığımız andan itibaren işte ilkokul, ortaokul, lise çağlarında hangi öğretmenlerimizle ilişkimiz daha güçlüyse bu sefer o alanlara doğru yönelmeye başlıyor zihin dünyamız. Fizikle ilgili ilişkimiz bazen biraz zor kurulabiliyor. Ama hayatınızın bir döneminde bu ilişkiyi kurmaya başladığınız zaman fizik bence toplumdaki lisede okuyan bütün bireylerin aslında ilgi çekeceği, kendisinden bir parça barındıran en geniş mesleki alanlardan birisi. Çünkü daha önce de bahsettiğim gibi fizik bir doğa felsefesinin, doğayı anlama çalışmasının en temel ürünlerinden, en basitteki ürünlerinden birisi. Dolayısıyla aslında herkese hitap eden bir alan. Ama bu anlamda baktığımızda eğer öğrencilerimiz temelden itibaren fizik sevmeye başladıysa tercih ediyorlar. Dolayısıyla ama fiziğe baktığımızda çalışma alanları da çok geniş olduğu için yani biz gelecek açısından da hem ülkemiz hem de dünyada oldukça umut vaat eden bir alan. Her öğrenciye, her konuya ilgisi olan öğrenciye ben kesinlikle fiziği normal şartlarda tavsiye ederim tabii ki.
Peki lisansta fizik okumak isteyen öğrencilere tavsiyeleriniz nelerdir varsa?
Lisansta fizik okumak isteyen öğrencilerin temelde ben aslında şöyle bu soruyu biraz daha genelleştirerek başlamış olayım. Üniversite okuyacak öğrencilerin bir defa temelde lise müfredatını biz hep test tekniği üzerinden gitmeye başlıyoruz ya, testleri geçeceğiz, yüksek puanlar alacağız. Ben bütün öğrencilere aslında liseden üniversiteye geçecek olan öğrencilerin hayata ve bütün derslere dolu dolu bakarak ilerlemesini tavsiye ediyorum. Yine hani fizik değil, ister kimya okuyacak olsun, ister moleküler biyoloji, genetik okuyacak olsun. Tarihin akışı içerisine baktığımızda işte bundan 1000 yıl önce bir insan hem fizikçi, aynı zamanda işte kimyacı, aynı zamanda astronomi, aynı zamanda matematikle ilgilenen bir insan. Ama sonraki süreçlere baktığımızda son birkaç yüzyılda bu ayrışmalar meydana geliyor. Şimdi ise tekrar herkes interdisiplinere dediğimiz, yani disiplinler arası çalışmalara başlamış durumda. Dünyada da buna doğru bir yönelme var. Dolayısıyla ben aslında üniversiteye başlayacak öğrencilerin tamamına lise derslerini boş geçirmemelerini, her alanda çok kültürlü bir şekilde o zemini sağlam gelmelerini bir defa tavsiye ediyorum. Bu hem fizikçiler için hem de diğer bütün alanlardaki öğrenciler için. Çünkü siz fizik tercih ettiğinizde artık ileride sadece fizik çalışan bir öğrenci, fizik okuyan bir öğrenci olmayacaksınız. Temelde fizik okuyacaksınız ama farklı disiplinlere de uzun vadede sürekli ihtiyacınız olacak. Genel söyleyeceklerim bunlar diyelim.
Tamam, peki sizce Gebze Teknik Üniversitesi'nde fizik okumanın avantajları nelerdir?
Ya birkaç farklı üniversiteyi tanıyorum. Kendi lisansım bu üniversiteden değil. Gebze Teknik Üniversitesi öğrenciler için birçok yönüyle çok avantajlı bir üniversite. Birincisi araştırma üniversitesi olması. Sizi daha lisansın ilk yıllarından itibaren araştırmaya yöneltecek bir etki sağlayabiliyor. Özellikle de öğrenciler bu konuyla ilgili ise. İkincisi buradaki hocalarımızın hemen hemen benim tanıdığım bütün bölümlerdeki hocalarımız çok rahat diyalog kurulabilen insanlar. Yani siz gittiğiniz zaman hangi hocaya gitseniz reddetmeyeceği bir şekilde size her konuda destek verirler. Bu anlamda ben bizim üniversitemizi çok başarılı buluyorum, Gebze Teknik Üniversitesi'ni. Bir de konumsal itibarla İstanbul'a yakın olması, işte ulaşım imkanlarının çok yüksek olması, yine Anadolu'ya da rahat ulaşılabilir olması tüm öğrenciler için tercih edebileceği bir şey. Fizik açısından da baktığımız zaman öğretim üyesi başına düşen öğrenci sayımızın toplamda az olması, öğretim üyelerimizin, öğretim elemanlarımızın tamamının nitelikli hocalarımızdan oluşmuş olması, gayretli, öğrencilerle ilişkisi güçlü hocalardan oluşması bence en önemli tercih sebepleri arasındadır diye düşünüyorum.
Peki akademik kariyer yaparken sizce nasıl bir yol izlenmeli?
Yani akademik kariyeri yapacak öğrencilerin aslında işi en başından beri biraz daha planlı bir şekilde yürütmesi gerekiyor. Yani birinci sınıflardan itibaren. Çünkü şimdi bir akademinin realiteleri var. Yani size zorunlu kıldığı realiteler var. Örneğin bir mesleği yaparak İngilizce herkes için önemlidir ama bazı mesleklerde İngilizce, yani aynı bölümü okursunuz ama başka bir mesleki alana daldığınızda o kadar güçlü bir şekilde ihtiyacınız olmaz. Bir defa akademisyenlerin her halükarda yabancı dilinin çok güçlü olması gerekiyor. Çünkü dünyayı takip edebilmek için global anlamdaki yaygın olan bilimsel dil olan İngilizceyi çok iyi bilmeniz gerekiyor. O yüzden güçlü bir şekilde İngilizceyle mezun olmanız gerekiyor. İkincisi, lisede bahsettiğim konuyu üniversitede de bahsedeceğim. Lisans derslerinizin yine güçlü olması gerekiyor. Çünkü özellikle akademisyenler interdisipliner çalışmalarda çok daha önemli noktadalar. Üçüncüsü, gelişmeleri lisans itibariyle, araştırma çalışmalarına lisans itibariyle başlamak ve gelişmeleri lisanstan itibaren takip etmek lazım. Hani yüksek lisansa geldiğinizde zaman kaybetmeden işe devam etmek istiyorsanız, hangi alanlarda çalışayım fikrini düşünmek istemiyorsanız, lisanstan itibaren kendinize okulunuzda, işte çevrenizde kendinize yakın gördüğünüz alanlarla, hocalarla lisans döneminde tanışmak ve bu süreçte kendinize hangi alanlarda çalışacağınıza yönelik bir yol haritası çizmek önemli lisans öğrencisi için.
Bizim sorularımız bu kadardı. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Fizik bölümünü bize tanıtma fırsatı verdiğiniz için genel anlamda hem fizikten hem de sizler de farklı fizik kulübüyle ilişkili de olsanız farklı bölümlerdeki öğrencilersiniz. Sizin sorduğunuz soruların içerisinde bir tane şey vardı. İşte yani fizik dediğimiz şey aslında tüm bölümlere her zaman hitap ediyor. Aslında bütün temel bilimler öyle. Zaten adı üzerinde temel bilimler dememizin sebebi o. Dolayısıyla bu üniversite hayatı boyunca da sizin de yaptığınız gibi kulüp etkinliklerine öğrencilerin katılmasını da yine çok önemsiyoruz. Ek olarak ifade edeceğimiz bilgi de olmuş olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Laboratuvarımızı tanımaya geçelim. Gebze Teknik Üniversitesi Fizik Bölümünün Fiziksel Özellikler Ölçüm Sistemi laboratuvarındayız. Buraya kısaca PPMS İngilizcesinin kısaltılmasıyla laboratuvar adını veriyoruz. Burada titreşimli örnek magnetometresi VSM adıyla bilinen temelde VSM ölçümleri denilen ölçümler yapıyoruz. Şimdi böyle biraz teknik olarak ifade etmiş olduk. Bakalım bu ne anlama geliyor, onlardan bahsedelim. Mıknatıslanma ölçümü dediğimiz şey, yani VSM ölçümü dediğimiz şey bir örneğin ne kadar mıknatıslık özelliğine sahip olup olmadığını gösteriyor. Ben en son söyleyeceğimizi en başta söyleyerek laboratuvarı tanımlamaya devam edeyim. Mıknatıslanma nedir? Mıknatıslanma dediğimiz şey çok büyük bir aslında ekonomik etkisi olan bir geniş bir alan. Yani mıknatıs dediğimiz zaman herkesin aklına evde buzdolaplarına yapıştırdığı hatıra süslerinde oluşan magnetler aklımıza gelir. Bu mıknatısın en basit ifadesi. Size de böyle ilkokulda oynamayı sevdiğimiz bir yöntemle göstereyim. Burada bakın toplu iğneler var. Altta bunları hareket eden bir mıknatısımız var. Bu bir mıknatıs. Oldukça da güçlü bir mıknatıs, neodyum mıknatıs. Ama mıknatıs dediğimiz zaman büyük bir ticari hacmi olan bir alandan bahsediyoruz demiştim. Aslında birçok alanı var. Mesela şu bilgisayarın hard diski. Görebiliyor muyuz? Bu bir bilgisayar hard diski. Eski bozulmuş hard disklerinden birisi. Bunu ben öğrencilerime ders materyali olarak da gösteriyorum. 40 GB'lık bir hard disk. 40 GB deyince tabii biraz daha işin böyle küçük bir hard disk olduğu görünüyor. Çünkü eski bir hard disk. Daha büyük bir hard diskimiz var. Ebatı daha küçük kendisi ama hacmi daha yüksek olan bir hard diskimiz var. Bu da 500 GB'lık eski bozulmuş hard disklerimizden birisi. Bunların magnetizma ile ilişkisinden biraz bahsedip sonra laboratuvarı tanımlamaya devam edeyim. Şu görmüş olduğunuz disklerin yüzeyinin içerisinde magnetik bölgeler oluşuyor. Belki bunları ayrıca çekip tanıtımla beraber, söyleşimizle beraber devam ederiz. Burada görmüş olduğumuz hard diskin üzerinde magnetik bölgeler var ve burada yine okuyucu kafa var. Bu sizin yapmış olduğunuz mıknatıslanmanın, bir malzemenin mıknatıslanmasının ne kadar büyük olduğunu ölçmeye bağlı çalışmalarınız işte bu hard diskin zamanla giden kapasitesini artırıyor. Gençlerimiz genelde çok hatırlamazlar ama bir 15-20 sene öncesindeki en eski tip bilgisayar hafıza elemanlarından birisi bu. Bunun kapasitesi 1.44 megabayt.
Az önce gösterdiğim şu 40 GB'tı yanlış hatırlamıyorsam, bu da 500 GB'lık bir hard disk. Bakın gittikçe hem küçülen ama hacminin kendi hacmi olarak küçülen ama bilgi depolama hacmi açısından baktığımızda, kapasitesi olarak baktığımızda artan bir eğilim var. Bu işte 90'larda kullanılan bir ürün. Bu işte 2000'li yıllarda kullanılan bir ürün. Bu da 2010-15'lerde kullanılan. Şu an hard disklerimiz yine bu ebatlarda 1 TB, 2 TB şeklinde gidiyor. Tabii hard disk dediğimiz zaman HDD ve SSD olarak da ayrılıyor. O SSD'ler biraz daha elektronik, HDD dediklerimiz de manyetik özelliklere bağlı olarak çalışan bir sistem. İşte bunları kapasitesini nasıl artırabilirim sorusunun cevabı magnetizma çalışıyor musunuz? Magnetizmayı biliyor musunuz sorusuyla alakalı bir kavram. Bu hard diskin üretiminde işte fizikçiler çalışıyorlar. Nasıl kapasitesini artırabilirizin yanında. Elektronikçiler çalışıyorlar. Aynı zamanda elektronikçiler bu elektronik devreyi nasıl daha verimli hale getirebiliriz üzerine çalışıyorlar. Bilgisayar mühendisleri çalışıyorlar. Malzeme mühendisleri çalışıyorlar. Yani bir teknolojik ürün ortaya koyuyorsanız birçok disiplinin bir araya gelmesiyle beraber koyduğunuz bir büyük bir çaba. Şimdi işte bir malzemenin ne kadar mıknatıs olduğunu ölçmeye yarayan sistemimizde burada görmüş olduğumuz sistem. İsterseniz şu tarafa doğru biraz yaklaşmış olalım. Biz böyle büyük bir hard diski koymuyoruz. Çok küçük prototip, 2 milime 3 milimlik prototipleri alıp bu sistemin tam altına doğru yerleştiriyoruz. Bu sistem, bu bizim mıknatıslanma ölçen dediğimiz sistem. Sadece bu hard diske bağlı şeyler ölçmüyor. Nano parçacık dediğimiz, işte tıbbi alandaki tedavilerden tutun da çok farklı ilaç sanayisindeki tedavilerden tutun da çok geniş bir yelpazesi olan mıknatıslanma aslında bir alan. Burada uzay teknolojilerinde yine kullanılabilen bir yapı. Burada aşağıya örneği indiriyoruz dememin sebebi şu. Burada kocaman bir termosa benzer bir yapı görüyorsunuz. Buna biz divar diye teknik terimi ifade ediyoruz. Daha herkesin anlayacağı dille de bir termos benzeri bir yapıdan bahsetmiş oluyoruz. İçerisinde aşağıya doğru örneğimizi indiriyoruz. Bunun dışında da sıvı helyum var. Bu sistemin bize avantajı şu. 2 Kelvin'le, 2 Kelvin nedir? Bu ders yaparmış gibi soralım. 2 Kelvin dediğimiz şey eksi 271 santigrat derece. Oldukça soğuk bir şey. Yani bunun içerisindeki şu anda sistemle biz eksi 271 dereceye iniyoruz ve içeride sıvı helyum var bu sistemin içerisinde. Dolayısıyla sürekli 7/24 çalışmak zorunda olan bir sistem. Sıvı helyumla çalıştığımız için sıvı helyumun da sıvıdan gaza geçme sıcaklığı 4.2 Kelvin. Dolayısıyla bu sistemin içerisinde her daim eksi 269 derecede Bir sıcaklığa sahibiz. Biz dolayısıyla burada eksi 269 santigrat dereceden 400 Kelvin, yani oda sıcaklığının 100 derece, 100, 120 derece üzerine kadar çıktığımız bir yapımız var. 1000 Kelvin'e kadar da ayrıca farklı opsiyonlarla çıkabiliyoruz. Şimdi bu sistemi tekrar özetlersek 4 standart olarak işte 10 Kelvin'le diyelim 400 Kelvin arasında malzemenin mıknatıslanmasını ölçüyoruz. Bu oldukça geniş bir sıcaklık skalası. Bir de basit mıknatısları düşünürseniz onlar işte birkaç Örsted'den bahsedersek bu da yaklaşık 90.000 Örsted'e kadar magnetik alan uyguluyor. Çok büyük bir magnetik alan uygulayan sistemimiz var. İçeride süper iletken mıknatısla beraber malzemeye magnetik alan uyguluyor. O malzemeyi sonra biz titreştiriyoruz. Faraday yasası ve Lenz yasasını lisede hatırlarsınız. Faraday yasasının ve Lenz yasasının kullanıldığı bir sistem. Dolayısıyla malzemenin mıknatıslanmasının hangi değerde olduğunu ölçmüş oluyoruz kabaca. Asıl ölçüm yapılan kısım, örneği yerleştirdiğimiz kısım burası. Burada bir soğutma kafası var. Bahsettiğim gibi sıcaklığı sürekli eksi 269'larda tutabilmek için bu sistem sürekli çalışıyor ve o sistemi düşük sıcaklıkta tutuyor. Bunlar kontrol ünitelerimiz. Asıl örnek ölçüm yapmış olduğumuz bölgeyi kontrol eden, hem magnetik alan uygulamasını sağlayan işte pompalarımız var. Arka tarafta da tüplerimiz var. Bu şekilde genel itibariyle laboratuvarımızı anlatabiliriz. Ölçümleri hazırlarken bu tarafı kullanıyoruz laboratuvarımızda. Bahsettiğim gibi az önce size göstermiş olduğumuz hard disk bir ince film yapısında ama örneklerimiz yine toz şeklinde de olabiliyor. Toz örnekleri de ölçebiliyoruz. İnce filmleri ölçebiliyoruz, katı malzemeler ölçebiliyoruz. Ve burada yapmış olduğumuz ölçümler dünya standartlarında çok önemli sonuçlar ortaya çıkan nitelikli ölçümler oluyor. Biz bu laboratuvara her gelen misafirimize sizler gibi aslında önce bu laboratuvarın nasıl bir ekonomik kıymeti olduğunu anlatarak başlıyoruz. Bu laboratuvarın mali değeri 600-800 bin euro arasında, yani aşağı yukarı 15 milyon TL bugünkü rakamla hesap ettiğimiz zaman oldukça pahalı bir sistem görece olarak. Bunun en temel sebebi sistemin sürekli sıvı helyumla çalışıyor olmasından kaynaklanan, bir de yüksek magnetik alanları uyguluyor olmasından kaynaklanan bir yapısı var. Sizin soracağınız bir şey var mı?
Şimdi orada bir büyüteç var sanırım.
Efendim?
O büyüteci anlatabilir misiniz?
Şöyle bahsedelim. Örneklerimizi Biz buradaki laboratuvarda ölçüm yaparken örneklerimizi şu çubukların içerisine yerleştiriyoruz. Bazen daha hassas görebilmek için işte örneğin yüzeyinde çizikler var mı, problemler var mı diye hem ışık altında hem de büyüteç kullanarak yararlanıyoruz ama hani mikroskop falan gibi çok profesyonel bir şeye ihtiyacımız bu laboratuvar açısından olmuyor. Örneklerimizi şu çok hassas terazimiz var, onda tartıyoruz. Eksi miligramdan daha düşük seviyelere kadar ölçüyor. Oldukça hassas bir terazi. Genel laboratuvardan bahsedeceğimiz özellikler bunlar. Ve burası tamamen bir araştırma laboratuvarı. Yani lisans öğrencileriyle ders amaçlı deney yaptığımız bir laboratuvar değil. Ama lisans öğrencilerimizden de katılıp deneyleri görmek istiyoruz. Hocam burada ne gibi sonuçlar çıkartılabiliyor ya da ne çalışılıyor, ben ileride bu alanlarda çalışmak istiyorum diyen öğrencilere hem bitirme projesi anlamında hem de daha iyi birinci sınıftan itibaren sizlere ne destek vermek istiyoruz diyen öğrenciler olursa onlarla da lisanstan itibaren çalışmaya devam ediyoruz. Burada çok büyük projeler yapıldı bugüne kadar. Bu laboratuvarın çıktıları anlamında baktığımız zaman TÜBİTAK projeleri, uluslararası yine TÜBİTAK'la bağlantılı işte dünyanın çok farklı ülkesinden farklı bilim insanlarıyla çok fazla proje yapıldı. Hala da yapılmaya devam ediyor. Sanayi Bakanlığı projeleri, DPT projeleri, TÜBİTAK projeleri gibi bir sürü proje çalışmamız var.
Bunlar ne ya? Bunlar ne baba?
Bunlar toplu iğne. Söyleyebilirsem genel
Çok eğlenceli falan. Tamam öğrencilerimiz.
Tamamdır.
Esasen bunun da dönüş, işte magnetizmanın temel oluş felsefesinde şey var mantığında. Atomun etrafında elektronların hareketinden kaynaklanan bir etki var. Biraz daha karmaşık bir etki. İşte bütün dönüş hareketlerinin o yüzden biraz daha magnetizmayla da ilgisi vardır temel anlamda. Bunu direkt magnetizma ile ilişkilendirerek anlatamam ama önemli güzel bir şeydir. Topaç sistemlerinden birisi. Nobel Müzesi'nden alınmış. Aslında basit bir topaç. Temelde bakalım düzgün çalıştırabilecek miyiz?
Biraz eğimli olduğu için düzgün çalıştıramadık ama dönerken başlıyor. İçi boş olduğu için tersine doğru dönmeye devam ediyor. Bunun denklemleri üzerine işte çalışmak bir fiziğin bir problemi. Yani ya bu nasıl oluyor da dönüyor diye kendinize sorduğunuzda arkasında çok geniş bir fizik denklemleri gerektiriyor. İşte bunu anlamak için bu sefer fiziğe doğru yönelmeye başlıyorsunuz. Yani doğadaki her bir hareketi anlamak için fizikle bir şekilde bir ilişki kurmanız gerekiyor. Az önce size gösterdiğim jiroskop vardı. Bu jiroskop da öyle bir fizik. Bunu da madem hazır çekime başlamışken devam edelim. Bu tamamen mekanik bir jiroskop. Şöyle çeviriyoruz. Çevirmeye başladığımız zaman böyle yer çekimine karşı direnen bir dönüş hareketi sergiliyor. Ve bunu farklı şekillerde de yine topaç gibi kullanabiliriz. Şöyle alalım. Bunlar da oyuncaklar. Fizikçiler bazen oyuncakla oynarlar. Çocukluktan itibaren işte bunun niye böyle döndüğünü anlama merakınız varsa oyuncaklar oynarken bu sefer fizikçiliğe doğru yönelmeniz biraz daha kolay oluyor.